İzmir stüdyomuzda, İzmir'den yayını yapıyoruz biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi eski milletvekili hukukçu Sayın Haluk Pekşen var. Hoş geldiniz Sayın Pekşen.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler. Sayın Pekşen, hakikaten şimdi biz AKP'den önce de gazetecilik yapıyorduk. O zamanlar da yargılanıyorduk. Fakat savcılar bize bilgi belge soruyorlardı. Belgeniz var mı yok mu? Bizim en büyük tedirginliğimiz oydu. Hani yaptığımız haberin belgesini ortaya koyabilecek miyiz, koyamayacak mıyız diye. Belgeniz varsa savcı zaten konuyu dava etmeden serbest bırakıyordu, beraat ediyorduk. Yani mahkemelerde sürünmüyorduk. Fakat AKP ile birlikte en küçük eleştirilerde dahi terörist olmakla suçlanmaya başlandık. Hepimiz yargılandık. Ben de yargılandım. Bir dönem herkes cemaatin elini ayağını öperken biz cemaatle mücadele ediyorduk FETÖ'yle, biliyorsunuz o dönemde. 2007'li yıllar, 2008'de Ergenekon, Balyoz, 2004, 2005, 2006 aynen.
Daha eski.
O yıllarda biz mücadele ediyorduk. Sonra bir yazdığımız yazıdan dolayı FETÖ'cü olmamakla birlikte ona hizmet etmek gibi bir matbu suç uydurup ondan yargıladılar. Yani dolayısıyla böyle büyük bir alt üst oluş var. İsmail Saymaz da çok esprili anlattı bu süreci ama hakikaten çok büyük bir sıkıntı var. Yani basın üzerinde, ifade özgürlüğü üzerinde. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Siyaseten de bir umut var mı?
Evet, şimdi Uğur abinin söyledikleri basın tarihi açısından da basının gelişmesi açısından da çok önemli. Sevgili İsmail Saymaz'ın az önce ilginç bir anlatımı oldu. Basın suçlarını saydı. Gerçekten çok iyi bir <laughs> analitik sıralama yaptı ama bir tanesini atladı, onu da ben ekleyeyim. Casusluk. Son dönemlerde biliyorsunuz basına karşı böyle acımasız bir şekilde casus ithamıyla iddianameler düzenleniyor. Bu çok bilerek yapılıyor. Çok bilinçli bir şekilde yapılıyor. Çünkü toplumun önüne insanları acımasız bir şekilde atıp onların onurlarını örselemek, onları toplum önünde çaresiz bırakmak, aileleri içerisinde ağır mağduriyetler içerisinde sürüklemek, yani tabiri caizse ölümüne bir mücadele şekli gibi gözüküyor. Doğal olarak bu tanımlamaların da tesadüf olmadığını herkesin bilmesini isterim. İşin özeti şu, aslında temelde iki tane parametre var. Bir, anayasada düzenlenmiş olan haliyle özgürlükler kısmı konuşulmalı. Öbür tarafta da siyasal etkilerine ciddi anlamda bakmak gerekiyor. Bence birisi öbüründen bağımsız değil. Türkiye'de bugün basının üzerine düşen bu ağır baskının temel sebebi belki de anayasal kurumların görevlerini gerektiği gibi yapamamalarından kaynaklanıyor. Bir tarafta kamuya ait, devlete ait anayasal kurumlar gerektiği gibi görevini yapamıyorlar ve engelleniyorlar. Öbür tarafta toplum adına Kurumsal yapı olarak denetleme görevini yürütmekte olan siyasi partiler, meslek kuruluşları ve sivil toplum örgütleri, sendikalar. Bunlar da gerektiği gibi görevini yapamıyorlar. Öyle olunca ortada bir parametre çıkıyor. Gazeteci anayasal bir özgürlüğü kendi mesleki saygınlığı içerisinde, mesleki ahlakı içerisinde gereğini yapıyor. Onunla ilgili gereğini yaptığı zaman ortaya yepyeni bir durum çıkıyor. Gündemi kim belirliyor? Gündemi bir tarafta belirlemek isteyen iktidar var, öbür tarafta gündemi belirleyen olaylar var. Bu 2007 diye tanımladığınız aslında 2007'den sonra gündem yavaş yavaş olaylar tarafından belirlenmeye başladı. Ama olaylar tarafından gündemin belirlendiği sürece baktığınız zaman da 2015'ten sonra parametre değişmeye başladı. Değişen parametre şuydu. Türkiye kurumsal yapıları 2015'e kadar şöyle böyle biraz da ağır aksak olsa da devam edebilen bir ülkeydi. Doğal olarak kurumlar kapsayıcı bir şekilde kendi görevlerini, hizmetlerini yapabiliyorlar ve toplumun beklentilerine kısmen de olsa karşılık verebiliyorlar idi. Ama 2015'ten sonra, yani 7 Haziran'da AKP meşru iktidarını kaybettikten sonra iktidarı bırakmama adına ele geçirme için müthiş bir süreç başladı. İşte orada hep meşruiyet tartışmaları ve o tartışmalarda basın, kurumlar ve siyasi partiler, sendikalar, meslek kuruluşları öne doğru çıkmaya başladı. Şimdi öylesine konularla mücadele ediyor ki basın, esasen siyasi partilerin yapmaları gereken mücadele, onların yapamadıkları alanlarda büyük boşluklar ortaya çıkınca basın bu mücadeleyi ister istemez yapıyor. Şimdi çok basit sevgili Tuncay, sizin meslek hayatınızda da geçmişte de yazdınız değil mi? Yolsuzluk neydi?
Evet. Yolsuzluk yoksulluk diye program yaptık.
Şeyin adı Görünmez Holding.
Görünmez Holding kitabı diyorsun.
Şimdi Görünmez Holding program kitabınızda neyi öğrendi Türkiye? Yolsuzlukları öğrendi. Şimdi bakıyorsunuz şu anda Türkiye'de yolsuzlukları öğrenecekseniz ya Çiğdem Hanım'ın kitaplarını okuyacaksınız, bak Sözcü Gazetesi'ndeki yazılarını okuyacaksınız, Çiğdem Toker'in ya da Tuncay Mollaveisoğlu'nun pazartesi günkü Tele1 programındaki yolsuzluk dosyalarını açıklaması ve onların üzerine gitmesi.
Çiğdem Toker'in, evet.
Peki partiler nerede? Parti nerede? Buradaki bütün partiler yolsuzlukların üzerine gitmede neredeler? İşte o boşluk, partiler o boşluğu doldurmayınca gazeteler bu yolsuzluk dosyalarını gündeme getirdiklerinde iktidarın çürümüşlüğü kamuoyunun gözünün önüne gelmeye başlıyor ki bir iktidarı en büyük çürümüşlükte yakalanan yer menfaat paylaşımıdır. Yani gelir paylaşımıdır. İnsanlar canlarını ortaya koyuyorlar, dişinden tırnağından arttırıyor, elektrik parası ödüyor, gaz parası ödüyor, GSM parası ödüyor, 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 ödüyor. İnsanlar aylık faturalarken çocuklarının boğazından kısıyor.
Kendi hayatlarını daraltıyorlar. Emekli bin bir fedakarlık yapıyor. Doğal olarak bütün bunlar büyük fedakarlıklarla verdikleri verginin denetlemekle görevli olan yerde hesabı sorulmadığı zaman, işte Uğur Bey en başında bunu anlattı.
Evet, evet.
Amerika'da verginin hesabını sormanın ne demek olduğunu anlattı. Benim yurttaşım da diyor ki ben de vergimin hesabının sorulmasını istiyorum. Kim soracak bunu? Yargı soracak. Sorabiliyor mu? Hayır. Denetim kurulları, teftiş kurulları soracak. Sorabiliyor mu?
Soramıyorlar.
Hayır. Parlamento soracak. Parlamento denetimi olacak. Yapabiliyor mu? Hayır. O halde demek ki basının bugün üzerine gelmelerinin temel sebebi görevlerini gerektiği gibi yapamayan diğer kurumların zafiyetleri basında oluşsun istiyorlar. Onlar da sussunlar. Onlar da yapmasınlar. Birinci tarafı, asıl ana unsuru bu. Şimdi böyle olunca olaylar Türkiye'de gündemi belirliyor. Olaylar gündemi belirlemeye başladığı zaman iktidarın gündemden kaynaklanan büyük çürümüşlüğü hız kazanmaya başlıyor. Bir basit örnek. Neyle propaganda yapıyordu iktidar? Büyük bir algı propagandası yapıyordu. İktidara gelirken de bunu inanılmaz yüklediler. İşte bordu şuydu buydu falan ama en önemlisi neydi? IMF bizden borç istiyordu. Ama 3 gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi çıktı. Dedi ki bizim Amerikalı ilaç şirketlerinin 2,3 milyar dolar alacağını ödemez iseniz bu şirketler size bundan sonra ilaç vermeyebilirler. Bu çok çok dramatik bir durumdur. Ülke adına da büyük üzüntü verici bir durumdur. Yani bu sanki bir eyalet valisi gibi Türkiye'ye ihtar veriyor. Ya bunun konuşulması bile dramatik. Şimdi iktidar bir tarafta IMF'e borç veriyorum diye çıkıp IMF üzerinden halka algı yüklemesi yapıyor. Öbür tarafta bir büyükelçi çıkıyor diyor ki 2,3 milyar lira. Bir tek Amerikan şirketlerine bu da. Almanlar yok, İngilizler yok, Fransızlar, onların alacaklarını bilmiyoruz. 16 aydır ilaç şirketleri paraları alamamışlar. Almanız için %20'de indirim yapın tartışma. Onların hepsinden ari konuşuyorum. Bir Amerikalı büyükelçi diyor ki bizim ilaç şirketlerimizin parasını vermezseniz biz size bundan sonra ilaç veremeyebiliriz. Ne yapıyor basın bunu görmesin mi? Basın görüyor bunu. Basın bunu gördüğü anda, bakana mikrofonu dayadığı anda bakanın, Sağlık Bakanı'nın kamuoyuna Covid anlatması vesairesi hepsi bir anda gündemden kayboluyor gidiyor. Ve gündem olaylar tarafından belirleniyor. İşte bu olaylar Türkiye'de ardı ardına dramatik bir şekilde sıralanmaya başladı. Döviz kurundaki inanılmaz artışlar, işte bütçedeki beklenmeyen büyük fahiş açıklar, enerjide inanılmaz yolsuzluklar, işte hastanelerdeki, şehir hastanelerdeki yolsuzluklar, hazine garantilerinde bitmez tükenmez yolsuzluklar. Bunlar olunca basın her gün önüne yağmur gibi gelen bu konularda dönüyor parlamentoya bakıyor. Dönüyor siyasi partilere bakıyor. Siyasi partiler Neyle meşguller? Geçiyoruz. O halde basın görmemezlik üzerinde kendisini görmeye mecbur kılıyor. Çünkü bu Türkiye'de basın özellikle 1980'den sonra ağır bedeller ödeyerek anayasal haklarını cezaevlerine girerek, işte büyük mağduriyetler çekerek, açlıkla, yoksullukla, işsizlikle boğuşarak haklarını koruyup kollayarak geldiler. Ve Türkiye'de aynen tabii yani Cumhuriyet Gazetesi yazarları, Milliyet'in başyazarı, işte Hürriyet Gazetesi'nin başyazarı canlarını ortaya koydular.
Hatta can vererek Cumhuriyet Gazetesi yazarlarında olduğu gibi. Evet.
Şimdi o gazeteciler ve onların yetiştirdiği meslektaşları, işte Uğur Dündar örneği gibi, Orhan Bey gibi, işte İsmail Bey gibi büyük bir mücadeleyle topluma anayasal haklarını kullanabilme adına haber aktarmaya, bir özgürlüğü ayakta tutmaya gayret ediyorlar. Az önce İsmail Bey'in söylediği çok fantastik bir örnek, çok güzeldi. Keşke, umuyorum bir an önce oraya gelir dedi ki bugün biz anlatıyoruz, 6 yıl sonra kim bilir bunları da nasıl anlatacaklar.
6 yıl sürer mi Sayın Pekşen?
Bence sürmeyecek. Ben sürmeyeceğini biliyorum.
Sürmez.
Çünkü sevgili Tuncay, ilk kez bu yöntemlerin ilk baskılandığı dönem, Türkiye'nin savrulmaya başladığı dönem 99'du. Yani ilk telekulak davasıyla her şey başladı. FETÖ 28 Şubat döneminde Türkiye'yi belli bir amaca doğru koridora soktu ve ilk kez Ankara'da telekulak operasyonu adı verilen bir operasyonla Türkiye'nin anayasal düzenine saldırdı. O FETÖ'nün anayasal düzene saldırması 2006 yılında bence şimdi konuşmalı. Erkan Mumcu konuşmaya başladı. Ama konuştukları da sanırım medyada siliniyor, miliniyor. Bugün şikayetleri vesairesi varmış.
Çok yer bulmadı, evet. Evet.
Ama asıl konuşması gereken Sayın Cemil Çiçek'tir. 2006 yılında bugün Türkiye'nin de başına bela olan birçok suç tanımına ilişkin Sayın Cemil Çiçek'in terör tanımı konusunda yapmış olduğu Adalet Bakanı olarak bazı itirazlar var. Zaman zaman bunları noktası virgülüne dokunarak anlatıyor, anlatmamaya gayret ediyor. Neden anlatmıyorsunuz? Bugün konuşmayacaksanız yarın ne anlamı var?
Ben sordum kendisine.
Şimdi zamanında konuşmayan Ahmet Davutoğlu, zamanında konuşmayan Ali Babacan, bugün Türkiye'nin bu ağır fatura içerisinde sürüklenmesinden sonra konuşmalarının da bir anlamı yok. Toplumda bir karşılığı yok.
Yine de tam konuşmuyorlar Sayın Pekşen.
Tabii konuşmuyor.
Yine de konuşmuyorlar.
Elbette. Yani şimdi geçmişte bundan...
Sayın Pekşen, ben bunu Cemil Çiçek'e sordum. Dedi ki
İsmail Saymaz sordum diyor bunu.
Türk Ceza Kanunu'nun hazırlandığı sırada kaçak eğitim kurumu maddesini kaldırılmasını cemaatçiler partinin önüne getirdiler. Ben uyardım. Bu Fethullahçılar tarafından hazırlanıyor diye. Ve o gün bunu püskürttük ama maalesef 2011 yılında bir daha getirdiler. Bu tamamen ışık evleri maddesiydi dedi bana.
Ve o günlerde benim bu direnişim nedeniyle adımı derin devletçi çıkardılar. Ergenekon'la bağlı kabinedeki Ergenekon'un ayağı diye beni itham ettiler dedi.
Evet.
Doğru, bu doğru. Bunu ben de okudum. Sanırım Sayın Saymaz siz mi yazdınız? Birileri daha yazdı bunu. Orada okudum.
Yok, daha önce ifade etmişti. Ben yakın zamanda görüştüğüm için bana bunu bu boyutuyla anlattı.
Evet. Şimdi bu bir. İkincisi Cemil Çiçek'in bakanlığına mal oldu bu olay. O zaman bir takım yasa değişiklikleri gerekiyordu. Cemil Çiçek bunlara direndi. Bakanlığa mal oldu. Mehmet Ali Şahin geldi. Mehmet Ali Şahin de kısmen direndi bunlara. Onun da bakanlığına mal oldu ve arkasından tam aradıkları bakanı buldular Saadettin. Neydi o? Sadullah Ergin.
Sadullah Ergin.
Sadullah Ergin'i buldular. Şu anda Ali Babacan'la beraber ve partinin genel sekreteri, ben şaşkınlıkla izliyorum.
Şu anda Ali Babacan'la beraber değil mi? Evet. Evet.
Ya şaşkınlıkla izliyorum. Öylesine bir durum ki az önce tabii İsmail Bey adını andı. Müyesser Yıldız'dan bir casus çıkarmayı bile deneyebiliyor. Yani Türkiye'de ceza adaleti sistemi öylesine bir amaç ceza adaletine döndü ki artık eyleminizin olması gerekmiyor. Sizin bir suç işlemeniz gerekmiyor ki. İnsanlar suç işledikleri için yargılanmıyorlar ki. Bunu artık hepimiz anlamalıyız. Adalete güvenin %20'ye inmesinin sebebi ne? Niye %20? Çünkü insanlar ceza adaletinde suç sayılan bir eylemin içerisinde olurlar ve bundan yargılanırlar. Yani yasalar belli bir eylemi tanımlarlar. Siz o eylemi yaparsanız o eylemin karşındaki müeyyideyle karşı karşıya kalırsınız. Ceza adaletinin temeli de budur zaten.
Evet.
Herkes dünyanın bütün modern hukuk sistemlerinde, bütün hukuk sistemlerinde herkes bildiği bir yasayla yargılanır. Ama Türkiye'de insanlar olmayan yasalarla yargılanırlar. Yani hani bu Ergenekon davasında çok tartışıldı ya, suçum ne diye, suçunu bilmiyoruz. Savcı sen söyle suçunu. Efendim şemada adı yazılıyor, şemada admant yok. Yani geriye dönüp baktığınız zaman eylem değil amaç.
Evet.
Peki nedir amaç? O zaman dönüp bakıyorsunuz işte. 20 yıl içerisinde amacın ne olduğuna dönüp baktığınızda Türkiye kendi coğrafyası içerisinde nereden nereye geldi? Hepimiz bunu sormalıyız. Sayın Saymaz'ın anlattıkları tarikatların Türkiye'deki şu anda nasıl faaliyet içerisinde bulundukları, etkileri, kamuoyunu nasıl yönlendirdikleri, ekonomiden nasıl pay aldıkları, siyasetin arka bahçesinde neler oldukları detaylarına kadar bunları anlattı. Ben başka bir şey anlatayım isterseniz. Böylece de izleyiciler yeni bir ufuk açsınlar kendilerine, başka bir yerden baksınlar. Şimdi sevgili Tuncay, bir kitap ismi vereceğim. Bilmiyorum hoca daha sonra başka bir kitap yayınladım ama ben o tarihte okumuştum. 2012 yılında Emre Kongar Hoca'nın bir kitabını okumuştum ben. ABD'nin Siyasal İslam'la Dansı diye.
Evet. Sonrasında pek çok kitap yazdı ama çok önemli bir kitaptır bu.
Bu kitabı daha sonra güncellediğimi bilmiyorum ama ben 2012'de okudum bunu.
Evet.
2012'de Emre Kongar Hoca'nın ABD'nin Siyasal İslam'la Dansı kitabı çok önemli.
Kitabı herkesin okumasını isterim. Bugün yaşadıklarımızın tamamı çok enteresan. Emre Hoca o günlerde bir öngörerek yazmış. Ve 1912'de ne yazmışsa, pardon 2012'de ne yazmışsa, bugün o yazdıklarının neredeyse tamamı eksiksiz olarak gelmiş. Peki ne olmuş? Nedir 2012 yılında hocanın öngördükleri ve dünya nasıl şekillenmiş ki bugün Türkiye tam da o anlama gelip oturuyor. Şimdi sevgili Tuncay, izleyiciler hatırlayacaklardır. Huntington diye bir Amerikalı biliyorsunuz araştırmacı, tarihçi var.
Evet, evet.
Huntington'ın bir harika Medeniyetler Çatışması diye bir kitabı var.
Medeniyetin sonu diyen arkadaş.
Ve orada şunu söylüyordu. Diyordu ki artık dünyada, işte sizin de söylediğiniz gibi 1989'da yani Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra dünya tek kutuplu dünya oldu. Bundan sonra dünyadaki çatışmaların odağında medeniyetler olacak. Bunların en önemlisi de özellikle Türkiye'nin etrafında, Akdeniz'in etrafında şekillenecek olan bir medeniyet çatışması üzerine kurulacaktır. Yani İslam temeli üzerinde, İslam ülkeleri üzerinde yeni bir medeniyet tanımlaması yapılacaktır. Bu çok önemli. Neden önemli? Şimdi oraya gelelim. Hatırlarsınız Condoleezza Rice vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dönem bakanlık yaptı, bir dönem danışmanlık yaptı. Onun çok ünlü bir teorisi vardı. Biliyorsunuz Büyük Orta Doğu Projesi sonra da GOP adıyla değiştirildi, genişletilmiş Orta Doğu Projesi adı altında. Washington Post'ta bir makale yazmıştı. Orta Doğu'yu dönüştürmek diye.
Bu yaratıcı yıkım diye onu nitelendiriyor.
Evet, 2003 yılında. Şimdi orada iki temel konu söylüyor. Diyor ki bir, Fas'tan başlayan ve Türkiye'yi de içerisine alan Orta Doğu bölgesindeki 22 ülkenin sınırları ve rejimleri değişecek. Şimdi burayı izleyiciler unutmasın.
Evet. Bu büyük, büyük fotoğrafı anlatıyorsunuz.
Sınırlar ve rejimler değişecek diyorlar.
Evet. Evet.
O 2003'ten sonra bir bakıyoruz ki Türkiye'de bu dönüşüm süreci içerisinde inanılmaz bir hızla yol almaya başlıyor. Ve Türkiye çok can alıcı süreçlerden geçiyor. İşte Balyoz davası, Ergenekon davası vesaire. Bütün bunlar yaşanmaya başlıyor. Ve tam o dönemlerde enteresan bir şekilde şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Türkiye'nin durumu çok enteresan, önemli diyorlar. Ne demek o önemli olan? Şimdi orayı söyleyelim. Diyor ki bu Condoleezza Rice'ın Washington Post'ta yayınlanan makalesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel çıkarlarına engel olabilecek olan ülkeler varsa bunlar da hizaya getirilecektir. Şimdi soruyorum ben.
Fas'tan Türkiye'yi de içerisine alan Orta Doğu bölgesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel çıkarlarına engel olabilecek olan devletler hangileriydi? Şimdi o bölgesel çıkarlara engel olabilecek devlet kaldı mı?
Evet.
Peki ne diyordu Huntington? Huntington diyordu ki bu bölgede Türkiye'nin batıya yönelik olmasının bir anlamı yok. Türkiye'de seçimler demokratik yöntemlerle yapılabilir. İzleyiciler bunlar lütfen not alsınlar. Emre Hoca'nın kitabında bunlar detayına kadar anlatılmıştır. Yani bir fırsatım olsa
Bu arada Sayın Özülker yayınımıza bağlandı. Hoş geldiniz diyelim hızla kendisine.
ben de hoş geldiniz diyorum kendisine.
Evet.
Orada diyor ki evet Türkiye seçimlerde demokratik yöntemi kullanabilir ancak Türkiye'nin laiklikle vedalaşması gerekiyor ve Mustafa Kemal Atatürk'le çok sert bir şekilde yol ayrımına girmesi gerekiyor diyordu.
Evet.
Peki şu anda Türkiye'de gündem ne?
Evet, Atatürk'ü silin diyordu. Evet.
Atatürk'ü silin diyordu. Sert bir şekilde Atatürk'ten yolunuzu ayırın diyordu. Şu anda Türkiye'de gündem ne? Onun için bu tarikatlar ve cemaatler bugün tam da projenin aktif unsurunu oluşturuyorlar. Bunların içerisinde bir tanesi kısmen bertaraf edildi. O da FETÖ. O iktidarı alacağını zannetti. Yani Ankara'da biliyorsunuz İncek Mahallesi'nde aynen Pensilvanya'daki o binanın bir benzeri, kopyası yapıldı. Onu da birileri takip etti. Devletin en üst kademelerinde birisi takip etti o inşaatı. Yapıldı. Aynen Hümeynivari gelecek işte başkente ve dini lider olacaktı. Öyle planlanmıştı ama evdeki hesap çarşıya uymadı. 15 Temmuz'da Atatürkçü subayların da büyük direnciyle, öngörüsüyle o süreç bertaraf edildi, ne güzel. Şimdi dönüp geriye baktığınız zaman Huntington ne diyordu? Türkiye laiklikle yolunu ayırmalı, laiklik olmamalı diyordu. Peki Irak'a Amerika Birleşik Devletleri operasyon yaptığında ne diyorlardı? Irak'a özgürlük getireceğiz diyorlardı.
Evet.
Saddam döneminde Irak'ın anayasası laik bir anayasaydı. Irak devleti laik bir devletti. Ama Amerika Birleşik Devletleri Irak'a anayasa yaptı. İlk kez Irak anayasası içerisinde yanılmıyorsam 75. maddesine Irak devleti İslam'dır diye tanım koydular. Laikliği kaldırdılar. Aynı şey Türkiye için de dayatıldı. Şimdi şu anda soruyorum ben.
Amerikan demokrasi anlayışı bu işte.
Ya tabii şu anda Türkiye'de fiili olarak laiklikten bahsetmek mümkün mü? Şekli olarak var. Anayasada yazılı, tabelalarda yazılı.
Bahsedilemez işte bu anayasal suç, bu tarikatlar, cemaatler, bunlara bu kadar izin verilmesi.
Bitti. Aynen. Tabii ki anayasal suç. Tabii ki anayasal suç.
Uluslararası sözleşmelere göre suç, anayasaya göre de suç.
Her halükarda.
Kapatılmaları lazım.
Kesinlikle. Bu konuda hiçbir tereddüt olamaz zaten. Ama kim kapatacak? Buna ilişkin bir kamu düzeni işliyor mu? İşlemiyor.
Tam tersine önünü açıyorlar.
Sonuçta tarikatların magazin tarafı Türkiye'de gündemde tutuluyor.
Evet.
Yani tarikatların sapkınlıkları, çocuklara işte tecavüzleri, tacizleri, fiili livata, bir sürü ahlaksızlar bunlar önde. Ama başka bir şey var. Asıl görmemiz gereken orası.
Cumhuriyetin altına uyuyorlar.
Türkiye bakın arka bahçede bu yapılar, Türkiye Bu bölgenin en hakim gücü iken, yani o Ergenekon ve Balyoz süreci içerisindeki, bunu her zaman söylüyorum, Ergenekon balyoz öncesi hazırlıktır. Ergenekon ortadaki yemdi. Ergenekon'la basın, işte üniversiteler vesaire kamuoyu algısı yüklendi ve arkasından asıl darbe balyozla indirildi. Balyoz hiç tereddütsüz bir vatana ihanettir. O balyozla yargılananların bazıları, balyoz davasında doğrudan dahil olanların bazılarını büyük bir kayırma görüyorum. Mesela o Yargıtay 9. Ceza Dairesi Başkanı vardı. Geçenlerde duydum, 2,5 sene ceza vermişler ona. Şimdi müesseri tutuklayıp Yargıtay Ceza Dairesi Başkanı'na 2,5 yıl ceza vermek toplumun vicdanını sızlatmıştır.
Evet.
Bu dosyalar yeniden açılır. Yeniden gelir bu ülkenin önüne. Bu tarikatlarla, cemaatlerle Türkiye ayağına pranga vuruldu. Nasıl vuruldu? Taliban nereden geldi? Aynı geldi. Pakistan'da bugün ne yaşanıyor? 1950'li yıllarda Türkiye'ye örnek almış olan demokrasi yolunda Batı medeniyetine doğru giden Pakistan bugün ne hallerde? Afganistan ne hallerde?
Evet.
Aynısı tarikatlarla, cemaatlerle oldu. Bir örnek daha verelim. Nijerya. Afrika'nın en büyük petrol üretme potansiyeline sahip ülkesi. Nüfusuyla birlikte gelecekte Afrika'nın dev bir ülkesi olabilecek ülkelerden bir tanesi. Peki Nijerya neyle boğuşuyor? Boko Haram gibi, IŞİD gibi dünyanın en acımasız, en zalim tarikat görünümlü örgütleriyle.
Evet.
Kim bunları oluşturdu? Kim? Bunlar nereden çıktılar? Nereden çıktıklarını belki bu Kobani olaylarını konuştuğumuz zaman biraz daha detaylı anlatabilirim. Bütün bunlar uluslararası arenada temel kural şu. Bunu artık dünya görsün. Türkiye bunu görsün. Artık görün lütfen, bunu gözünüzü açın. Türkiye'nin geri kalması, Orta Doğu'nun, dünyanın güneyinin geri kalması, dünyanın kuzeyinin refah içerisinde yaşaması demektir. Çünkü kaynaklar burada, petrol burada, gaz burada, nüfus genç, müthiş bir tarımsal potansiyeli var, su kaynaklarının müthiş bir Mezopotamyası var ve buralarda inanılmaz üretim potansiyelleri var. Küresel ısınmayla birlikte dünya değişiyor, dünyadaki ekonomik parametreler değişiyor. Çin, Hindistan, Rusya, Kazakistan, Türkiye Cumhuriyetler, Türkiye bir entegrasyonla birlikte bambaşka bir ekonomik model dünyanın yeni kapital düzenini şekillendirecek. Ama bunun önünde bunu yapabilecek ülkelerin başlarına gelmedik kalmıyor.
Evet.
Ya artık görün yani, gözünü seveyim. Lütfen görün artık yani, lütfen görün. Yani daha ne söyleyelim? Dünyanın bir takım ülkeleri İleriye gidiyorlar. Neyle ileriye gittiklerine bakıyorsunuz. Size para satıyorlar. Kağıdın üzerine boyuyor bir tane ölmüş adamın resmini. Al sana parayı, ver tarladaki buğdayı diyor ya. Böyle bir dünya düzeni kuruldu ve bu düzenin içerisinde hepimiz Bu düzenin tezgahlarına uyduk ve devam ediyoruz. Türkiye'nin çok ciddi olarak Azerbaycan'a önleyici diplomasi desteği vermesi gerekiyor. Asıl bugün yapılması gereken, az önce işte Minsk grubunun hiçbir işlev yapmadığını, 30 yıldır dünyayı oyaladığını, bölgeyi oyaladığını adeta buzdolabına koydular. İşte bu Karabağ sorunu donduruldu. Evet. Bunu çok bilerek yaptılar demek ki. Türkiye şimdi Azerbaycan'ın dış politikadaki bu eksikliğini Türkiye büyük ve güçlü dış politika birikimiyle sahaya taşımalı. Evet. İşte hem Birleşmiş Milletler'de olabilir hem de işte Uluç Bey gibi, Onur Bey gibi, Osman Korutürk gibi Türkiye'nin çok değerli, çok kıymetli dış politikacılar, hariciyecileri var. Şu anda devletin bütün gücüyle bu hariciyecilerin birikimini dünyada siyaset arenasına taşıması gerekiyor. Devlet bütünüyle buradan ciddi anlamda danışmanlık desteği almalı. Bence tam zamanıdır.
Çok teşekkürler Haluk Pekşen.